Merhaba arkadaşlar. Bugün e, G T A beş yüklemiştim. YouTube'dan falan, YouTube kanalından. Şöyle bir göstereyim. G T A beş indir Android. Android'de şunu izlemiştim. Göstereyim. Böyle. Böyle. Buradan izledim. Baktım işte. Buradan linkini de buldum. Bu linkte bu linke tıkladıktan sonra bir saniye. Burada Android var. Şunu kapatalım. Burada Android var. İşte bu siteyi yapmışlar böyle. Kendi kafalarına göre. Şöyle. Böyle yapmışlar. Burada e, iOS işlemciler buraya tıklasın. Bir dakika. Buraya iOS işlemciler buraya tıklasın. Android olanlar buraya tıklasın. Ben Android yapacağım. Tamam diyorsunuz. Buradan indiriyor. Ama ben e, indirmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü ben indirdim. Göstereyim size de. İndirdim ama bakın şimdi göstereyim. Dosya yöneticisi, uygulamalar. Yok, burada değildi. Bir dakika, indirilenlerden bakacağım. Burada bir dakika. Burada çıkmadı. Her neyse arkadaşlar. Ee, G T A beşi ben indirdim. G T A beş açılamıyor diyor. Yani e, arkadaşlarıma falan da sordum zaten. Ee, arkadaşlarıma sorduktan sonra işte şey dediler, onlar reklam için falan yapmışlardır dediler. Gerçekten de öyle arkadaşlar. Yani G T A beşi indirmenizi tavsiye etmem. Yani uğraşmayın boş boşuna. Yeni çıktı, adamlar site yapmışlar. Ama tavsiye etmem yani. Ça- düzgün çalışmaz arkadaşlar. Hata ve arkadaşımda da hata vermiş zaten. Beyaz ekran çıkmış. Hata verir yani arkadaşlar. O yüzden ee, indirmenize gerek yok. Öyle diyeyim. İyi günler. Abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Böyle burada videomu bitireyim ben.